Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Arkadaşlar merhaba. Ee, geçen derslerde Simple Present, geniş zaman ve Present Continuous, şimdiki zamanı öğrendik. Fakat bu iki tense birbirine yeri geldiğinde çok yakınlaşan tense'ler. O yüzden egzersiz çözerek aradaki farkları daha iyi duyumsamaya çalışacağız. Haydi başlayalım. Şu ana kadar öğrenmiş olduğumuz bilgileri değerlendirelim arkadaşlar. Mesela you can't see Sam, you can't see Sam, have shower. Have fiili ne demiştim hatırlayacaksınız. Eğer sahibiyet bildiriyorsa asla ve asla ing almaz. Ama bunu notlarımıza yazmıştım, hatırlayacaksınız. Defterden eski notlarınıza da bakabilirsiniz. Shower olduğunda siz söyleyin önce. Tamam, şimdi e, karşılaştıralım. He is having a shower. Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. Daha biraz önce bu fiilden bahsetmiştik. Have fiili eğer bir sahibiyet belirtirse asla ve asla ing almaz demiştik. Hatırlıyor musunuz? Evet. Burada benim mavi bir arabam var diyor. O zaman I have a blue car. Şimdi arkadaşlar siz şu ana kadar ne öğrendiniz? Şu ana kadar frequency adverb'leri öğrendiniz. Üzerine yazıyorum arkadaşlar. Frequency adverbs. Sıklık bildiren zarflar. Nelerdi bunlar? Always, usually, often, sometimes, rarely, never gibi. Burada eğer bunlardan birini görürseniz yüzde doksan simple present'tir. Gördüğünüz halde olmadığında ne var? Ee, bir always var. O da şikayet ederken present continuous'ta kullanıyoruz demiştik. Ama burada o genellikle orange juice, portakal suyu içer derken ne kullanacaksınız? He usually drinks, bakın unutmayın, orange juice, but today. Ha, bugün bir farklılık var değil mi? Bugün bir değişiklik varsa eğer, he today he is drinking tea. Harikasınız. Devam edelim. In the evenings arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada akşamları diyor. Akşamları oğlunuz ne yapar? Yani burada bir genelleme var. Genelleme olduğu için de burada geniş zaman kullanıyorsunuz. Fakat genelde öğrenciler burada hep bir tongaya düşüyorlar. Nerede tongaya düşüyorlar arkadaşlar? Bu do fiilini görünce fara tutulmuş tavşan gibi kala kalıyorlar. Şimdi bir simple present'ı hatırlayalım mı? Formülüm neydi? İkiye ayrılıyordu. Verb to be İki neydi? Other verbs. Şimdi fiile bakıyorsunuz arkadaşlar. Verb to be mi? Other verbs mi? Gördüğünüz gibi other verbs. Demek ki bununla ilgilenmiyorum. Bunun formülüne bakıyorum şimdi. Mesela I do. Çok güzel. Olumsuzu ne? I don't do. Peki sorusu ne? Do I do. Şimdi you ile yapalım hadi. You do. Olumsuzu ne? You don't do. Sorusu ne? Do you do? Öğretmenim, peki hmm, bu ne? Bu ne? Arkadaşlar, bu Simple Present'ta cümleyi olumsuz yapmak için kullandığımız formülün içinde bulunan don't. Bu fiil. Lütfen birbiriyle karıştırmayın. Zaten birbirine böyle çok yakın şeyler olduğu için insanların aklı karışıyor. O zaman cevabımız ne? Hadi beraber yapalım. Formüle bakalım. Oo, hocam siz bize I ve you ile verdiniz ama he ile vermediniz. Neden he ile vermem gerekiyor? Çünkü arkadaşlar your son neye refer eder? He'ye refer eder. Hadi çekelim. He does. Olumsuzu he doesn't. Oldu mu? Hayır olmadı çünkü bu formüldeki olumsuzluk. Fiil nerede? Fiil şimdi geldi. He doesn't do. Peki soruya bakalım. Ne yapıyordum? Burada do'yu do'ysa burada ne? Does he do? Lütfen burada çok dikkat edelim arkadaşlar. Bakın. Maç yapıyorsunuz ve on numaralı formayı bir takımda bir maç esnasında sadece bir kişi giyebilir. Burada vardı. Ne zaman buraya girdi? Burası çıplak kaldı. Ne zaman buraya girdi? Burası çıplak kaldı. Lütfen ağzımızı açmıyoruz. Gözümüzü açıyoruz. Çok dikkatlice dinleyin. Ve sorunuz varsa lütfen videonun altına yazın. Hadi bakalım. He'de ne geliyormuş? What does your son or what does he do in the evenings? Oğlunuz akşamları ne yapar? Netflix diyorum. Arkadaşlar, eğer Bir otobüsün saatinden, okulun açılış saatinden, işte, e, müzenin açılış saati olur, dersin başlama saati olur. Bu tür şeyler geniş zamanla yazılır. Lütfen bunu asla unutmayın. Burada bakın otobüs saat on iki otuzda kalkıyormuş. Yani hadi bugün birde kalkacağım demez değil mi? Mesela okulunuz kaçta açılıyor? sekiz yirmi diyelim. Hadi bugün dokuzda açıyoruz demezler. Bu tür saatler değişmez. O zaman the last bus. Bu neye refer ediyor arkadaşlar? Evet. İki harf. It. It olduğu için fiilini aldı. S eki aldı. Lütfen bunlara dikkat edin. Şimdi yine arkadaşlar usually speaks demiş. Yani burada yine bir genelleme var. The teacher neye refer ediyor arkadaşlar? He ya da she'ye refer ediyor. O yüzden tekil, üçüncü şahıs, üçüncü tekil şahıs. The teacher, önce ne yazıyorum? Usually speaks. Umarım önceki derslerden notlarınızı hep aldınız. Mesela burada fiilim arkadaşlar speak olduğu için e, kişiden sonra usually'nin geldiğini biliyorsunuz değil mi? Mesela eğer fiilim verb to be olsaydı ne yapıyorduk hatırlıyor musunuz? Mesela she diyelim ya da she demeyelim, the teacher diyelim. Buradaki örnekle aynı olsun. Ee, the teacher is always right. Ne diyorum? Öğretmen her zaman haklıdır. Ama burada neye dikkat edeceksiniz? Subject. Okay. Bakın burada da subject var ama subject'ten sonra direkt ne gelmiş? Frequency adverb gelmiş. Burada ne gelmiş? Verb gelmiş. Ve tekrar hatırlamış oldunuz. Ama lütfen defterinize bu tür önemli notları alın arkadaşlar. Şimdi bu bir egzersiz ve sizi Tonga'ya düşürmeye çalışıyoruz. Öyle düşünün. Önce bir genelleme yaptık. Hep hayat böyle genel, genel, genel mi gidecek yoksa sizden farklı bir şey mi istiyor burada? So quickly that. Aa, bu kelimeyi hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Geçen derste anlattım bunu. Belli kelimeler stative'dir. Şu kelimeyi kullanmıştım. Ay, ne yaptım acaba? Stative'dir. I N G almaz. So quickly that I don't Understand. Eğer bu konuyu hatırlamıyorsanız lütfen o slayta geri dönün arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini harika bir şekilde size göstermiştik. Now, present, at this very moment, at the moment gördüğünüz zaman ne yapıyorsunuz? Ellerinizi göğe kaldırıp şükrediyorsunuz. Allah'ım, at the moment'ı buraya koyduğun için sana teşekkür ederim. Neden? Çünkü tam olarak şu anda anlamına geliyorsa neyi seçeceksiniz? Present continuous'u. Ne diyeceğiz? Anne she'ye refer ediyor. Anne is cleaning her room at the moment. Bunun sorusu da şudur arkadaşlar. Sarıyla soralım. What is Anne doing at the moment? At the moment, tam olarak şu anda Anne ne yapıyor? Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Yine anlamazsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz zaten. Fakat bir sonraki örnekte burada bir Kızılderili numarası çekiyor size. Diyor ki every week. Every week ne demek? Her hafta. Her hafta dediğiniz an genellemeye gidiyorum ve ne yapıyorum? Geniş zaman kullanıyorum. Today'i gördüm. Zaten mesela tişört giyiyorum, kot giydim. Mesela üstümde ne var? Üstümde şu var derken İngilizce'de arkadaşlar present continuous kullanıyorlar. Size saçma geldiyse yapacak bir şey yok. Bu dil ne yazık ki bundan yüzyıllar önce yapılmış bir dil. Yani gereksiz, aa işte çok saçma bilmem ne yerine duyumsayalım. Burada arkadaşlar yine gözlüğü de giydik, giydiğimizi düşünüyoruz. O yüzden yani Türkçe'de takıyoruz belki ama İngilizce'de I'm wearing my sunglasses deriz mesela. Burada da I'm wearing. Aklınızda olsun, kıyafetler için de geçerli bu. Ayakkabılar için de geçerli. Hmm, I'm busy at the moment demiş. Şu anda neyim? Ben meşgulüm. Hmm. İngilizce ile Türkçenin farklılıklarını görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Eğer şu anda meşgulsem, şu anda ne yapıyorum? Şu anda I'm, I'm doing my homework. Ee, ben ödevimi yapıyorum. Devam ediyorum. Son örnek arkadaşlar. Önce bir siz bakın lütfen.
Evet. E, genelde öğrenciler bir konuyu çok iyi anlasalar bile soru yaparken her zaman zorlanırlar. O yüzden bu konuları pekiştirmek için egzersiz yapmaya karar verirseniz lütfen ama lütfen bol bol soru çözün. Mesela bir de takıldığınızda da önce cümlenin düz halini düşünün. Mesela burada she do in the kitchen. Genelde mutfakta ne yapar da diyebiliriz, ne yapıyor da diyebiliriz. Cevap ne burada? The food to see if it has enough salt. Yeterince tuz var mı diye bakıyorsa hep mi bunu yapıyor bu kadın? Hayır. Şu anda yaptığı için ne diyeceksiniz? What is she doing? Mutfakta ne yapıyor? Hadi sağlama yapalım. She is tasting the food. Mesela işi mesela koklamak olsaydı işte she smells perfumes every day at the factory gibi bir şey gelebilirdi. Ama burada ne yapıyor mutfakta? Mutfakta yeterince yemeğin tuzu var mı diye bakıyor. Ee, arkadaşlar bunlarla ilgili egzersizler devam edecek. Ama lütfen sizde sorunuz varsa sorun. Ben yardımcı olmaya çalışayım size.